Merhaba, bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün size evin farklı bir köşesinden e, video çekiyorum. Balkondayım aslında. Havanın güzel olmasıyla beraber artık bence sık sık e, burayı kullanarak video çekebilirim. Ben balkonu kullanmayı gerçekten seviyorum ama şöyle bir enteresan bilgi vereyim Polonya ile alakalı. E, belki kültürden kaynaklanıyor ama e, balkonu kullanmayı çok bilmiyorlar. Çok da kullanmıyorlar açıkçası e, Polonyalılar. E, böyle bizim mesela on metrekare balkon var e, bulunduğumuz evde. Yani bu apartmanın hepsi on metrekare balkon, ikiye beş şekilde neredeyse. Ama emin olun ki tek kullanan neredeyse biziz. Belki bir çift daha var. O da, onlar da Polonyalı değil bildiğim kadarıyla. Yani başka kimse böyle balkona çıkıp e, keyfini sürmüyor. Bizim çok önem verdiğimiz bir konu. Yeri geldi mi kahvaltıları falan burada yapıyoruz ama Polonyalılar pek öyle takılmıyor. Neyse, bana enteresan gelen bir bilgiydi. Sizinle de paylaşmak istedim. Bugün bana son zamanlarda sıkça sorulan e, sorular doğrultusunda bir video çekmek istedim. İki tane konu var bugün üzerinde durmak istediğim. Birincisi e, Polonya'dan Türkiye'ye ya da dünyanın herhangi başka bir yerine para transferi. İkincisi de e, Polonya'da Bitcoin ve benzeri e, kripto paraları alsat işlemi nasıl yapılır? E, legal midir? E, en uygun komisyonla, en uygun şekilde bankanıza nasıl para transferi yapabilirsiniz, alsat yapabilirsiniz? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle e, kripto paradan, Bitcoin'den biraz bahsedeyim. Polonya'da Bitcoin alsat yapabiliyorsunuz. Bir problem yok. E, bir web sitesi paylaşacağım sizle. Linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu web sitesine e, Polonya'daki bir banka hesabınızı linkleyerek ve oradan e, çok rahat bir şekilde para transferi yaparak e, Bitcoin ve benz- ve benzerleri e, kripto paraları alsat işlemlerini yapabilirsiniz. Bu bir exchange market tabii ki. Bitcoin Exchange Market. Burada çok fazla çeşitte e, bulabiliyorsunuz. Ripple'ından, Ethereum'una, Bitcoin'inden artık son zamanlarda ben pek takip etmiyorum ama e, fazla çeşitlerde vardır diye düşünüyorum. E, burada e, bunları bulabilirsiniz. Direkt banka hesabınızdan transfer ettiğiniz parayla istediğiniz gibi alsat işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Ve yine aynı şekilde satmak istediğiniz zaman e, bu işlemi de gerçekleştirip aynı gün içerisinde banka hesabınıza paranızı transfer edebilirsiniz. Ben bunu zamanında kullandım. Dediğim gibi bu sıralar Bitcoin'e e, çok fazla e, bakmıyorum ben. E, çok fazla oynama olmadığı için e, bir, bir aralar uğraştık ama şu an çok fazla e, radarımda değil. Ama eğer sizin ilgi alanınızdaysa e, paylaştığım siteden, BitBay bu arada sitenin adı, söyledim mi bilmiyorum. E, bitbay nokta net e, gayet güvenilir bir sitedir. E, Polonya ile direkt çalışan bir e, firma. Bunu kullanarak e, ve benim de aşağıda paylaşacağım link üzerinden e, kayıt olabilirsiniz istediğiniz gibi. Gayet güvenilirdir. E, kullanabilirsiniz e, bu tarz eğer alsat işlemlerini yapmak istiyorsanız.
İkinci ve bence daha önemli bir konu Polonya'dan e, para transferi konusu. E, çok fazla e, soruluyor bu. Başlarda bu konuda biz de biraz sıkıntı çektik. İşte Western Union mı? İşte Western Union bence biraz fazla komisyon kesiyor. İşte başka ne gibi alternatifler? Direkt banka transferi yapsanız o da e, fazla. Sanıyorum ki elli zloty, yani ne miktardan fark etmeksizin herhangi bir banka transferi yaptığınız zaman elli zloty bir e, şeyi var, e, masrafı var. E, biraz fazla bir e, bence e, miktar. Bir alternatif arayışı içerisindeydik ve e, geçen sene ya da bir buçuk sene kadar önce yanlış hatırlamıyorsam e, Revolut e, duymuşsunuzdur belki, duymayanlarınız varsa da e, Revolut diye bir e, online finans e, bu tarz işte, işte bu tarz böyle para transferini yapabileceğiniz bir hizmet e, bulduk. Şimdi bu ne yapıyor? Bu aslında bir mobil uygulama. Bu mobil uygulamayı indiriyorsunuz ve kendi banka hesabınızı bu mobil uygulamaya linkliyorsunuz. Buraya kadar her şey güzel. E, olayın güzel kısmı e, dünyanın her yerinde geçerli olacak şekilde size bir e, debit kart yolluyor bu arkadaşlar. Şuraya ben e, size de böyle göstermiş olmak için böyle bildiğiniz fiziksel bir kart. Bunu yolluyorlar. Peki bunu ne yapıyorsunuz? Ee, bizim için, yani Türk vatandaşları için olayın güzel olan kısmı bu. Tabii Avrupa Birliği içerisinde normal bir banka hesabınız varsa e, para e, çekme işlemi ya da ödeme işlemini yapabiliyorsunuz. Burada sorun yok. E, debit karttan bahsediyorum. Ama Türkiye'ye geçtiğiniz zaman bu debit kart çalışmıyor artık. Avrupa Birliği sınırları dışarısında olduğunuz için. Peki ne yapıyorsunuz? O noktada bu Revolut'un kartını kullanıyorsunuz. Türkiye'de de geçerli ve güzel olan nokta e, bence şu. E, içerisine kendiniz para atıyorsunuz banka hesabınızdan. Yani top up yapıyorsunuz. Atıyorum yüz zloty'lik bir harcama limiti koydunuz kendinize. Onu atıyorsunuz ve onun üzerinden harcama yapabiliyorsunuz. Bu genelde bence özellikle online alışverişlerde, işte subscription'larda, işte Netflix ödemeleri gibi vesaire vesaire bu tarz işlerde insanlar sıkça kullanıyor Revolut'u. Kendim de kullanıyorum. Size de tavsiye edebilirim. Ee, peki bir diğer e, avantajı ne? Şimdi Türkiye'de bunu dediğim gibi ödemelerinizde kullanabiliyorsunuz. Bunun yanında herhangi bir A T M'den para çekme için de kullanabiliyorsunuz. Paranızı Euro, dolar ya da T L olarak çekebilirsiniz bunu kullanarak. E, günlük bir limit var mı diye sorarsanız e, var. E, şu an tam hatırlamıyorum ama iki bin T L gibi bir günlük limiti var galiba A T M'den e, para çekme. Ama bence e, bu sizi zaten kurtarır yani. Böyle bir mesela ben tatile gittiğim zaman işte nakit ihtiyacımı bu şekilde gideriyorum ve işlemler çok hızlı. Yani ben buradan telefonum üzerinden Revolut'a para attım.
A T M'ye bankamatik kartımı taktım, paramı çektim. Bu kadar basit aslında. Hiç böyle işte transfer oldu, olmadı, bekledim, beklemedim gibi problemler yaşamıyorsunuz. Bence en önemli kısmı bu. Peki e, bankadan bankaya para transferi bununla mümkün mü? O da mümkün. E, sonuçta dediğim gibi bir banka hesabı tanımlıyorsunuz ve başka istediğiniz I B A N'ı kullanarak, I B A N numarasını kullanarak başka bir banka hesabına da bunun üzerinden para aktarabiliyorsunuz. E, ve süresi kısa, e, komisyon neredeyse yok. İstediğiniz gibi o günün günlük kurundan, e, bu da bence çok önemli. Yani gerçekten komisyon olayını nasıl hallediyorlar bilmiyorum. Çok da detayına e, şey yap, e, bakmadım ama e, maksimum miktar oraya gidiyor yani. Neredeyse sıfır komisyon diyebilirim. Bu bence çok önemli e, bir etken Revolut'u kullanma açısından. Mesela e, aileler için bence bu müthiş bir e, çözüm. Yani burada öğrenci olarak yaşıyorsunuz, aileniz, ailenizden yardım alıyorsunuz. Aileniz ne yapacak? Size bu şekilde para atacak ve siz e, hiç düşünmeden kartınızı kullanarak e, gerek e, yani gerek kart üzerinden harcama, gerekse nakit e, alımı bankamatikten bu işlemleri çok daha e, çok net bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bence e, piyasaya çok büyük bir çözüm getirdi Revolut. Zaten e, şirket değerine, şirket hisselerine bakarsanız e, son derece iyi gidiyorlar. E, fintech diyebiliriz buna, işte Financial Technology e, firması. Yani iş için de bu arada çok iyi bir yerdir. Onu da e, söylemek isterim. Bu tarz işlere ilgi duyuyorsanız Revolut'a iş başvurusu da yapabilirsiniz. Yani böyle hala bir startup kafasındalar ama e, son derece hızlı büyüyorlar. Hızlı büyüyecek gibi de görünüyorlar. Çünkü dediğim gibi e, dünya üzerindeki çok büyük bir problemi çok iyi bir şekilde analiz edip çok iyi bir şekilde de çözdüler bence. Kartı alma prosesinden biraz bahsedeyim. Şimdi dediğim gibi uygulamayı indiriyorsunuz. Ha, bu arada Revolut için de bir link koyacağım ben e, videonun açıklama kısmına. Direkt e, aramak zorunda değilsiniz. Oradan e, kayıt olabilirsiniz Revolut'a. O da sorunsuz bir linktir. E, benim refer, referral linkim aslında. Oradan e, direkt siz de kendinize e, Revolut kartı çıkartabilirsiniz. Tabii kart çıkartma süreci nasıl gelişiyor? Ülke bazlı bir, yani bu sonuçta fiziksel bir şey olduğu için ülke bazlı bir e, fiyatlandırma politikası var. Polonya'da yirmi zloty bu kartı çıkartma bedeli. Ama işin güzel noktası şu, o yirmi zloty kart size geldiğinde kartın içerisinde duruyor. Yani onu aslında şey yapmıyorlar, e, çöpe atmıyorlar yani. O yirmi zloty'yi hala kullanabiliyor oluyorsunuz, e, kartın içerisinde olduğu için. Yani sizin paranız o, o şekilde orada durmaya devam ediyor. E, kartın gelme süresi ülkeye göre değişir. Yani bugünlerde Bilmiyorum e, şeylerin, yani uygulamaya bakmak lazım. Mutlaka o konuda uyarı koymuşlardır. E, benimki üç beş günde gelmişti mesela Polonya'ya. Tabii böyle bir durumda değildik o zamanlar. Belki bu günlerde biraz daha fazla olabilir kartın e, elinize ulaşma süresi ama yine çok üzeceğini zannetmiyorum. Maksimum iki haftaya falan kart elinize gelir. E, siz de sorunsuz bir şekilde kullanmaya başlayabilirsiniz. Bir ufak e, bilgi daha var. Kartın elinize ulaşma, yani aslında bu prosesi uygulama içerisinden takip edebiliyorsunuz işte. İşte kartı sipariş ettiniz, işte orada gösteriyor size. Yola çıktı, shipledik, elinize ulaştı, ulaşmadı. Mesela bir sorun, mesela elinize ulaştı görünüyor ama aslında tam olarak elinize ulaşmadı. Hemen oradan e, gerçek bir kişiyle, yani müşteri hizmetleriyle e, chatleşebiliyorsunuz uygulama üzerinden ve size e, bakıyorlar, inceliyorlar case'inizi. Eğer gerçekten kaybolduysa hemen yeni bir kart e, gönderiyorlar falan. Gerçekten iyi çalışıyorlar. İyi organize olmuş bir e, sistem. Çünkü ba- bunu söylüyorum çünkü e, bazı arkadaşlarda şöyle bir e, tepki duydum daha önce bu konuyu tartışırken. İşte bunun bir bankası yok. Revolut bir banka değil. Bu bir hizmet. E, fintech hizmeti. Sizin işinizi, hayatınızı kolaylaştıracak bir hizmet. Şimdi banka olmadığı için kafalar biraz karışabiliyor. Ama karışmasın. Dediğim gibi siz kendi banka hesabınızı buraya linkleyerek zaten bunun üzerinden işlemlerinizi yapıyorsunuz. Son derece güvenilirdir. Bu gönderdikleri şey e, fiziksel debit kartta Visa zaten. Yani hiç her yerde sorunsuz bir şekilde kullanabileceğiniz bir kart. Aklınızda soru işaretleri kalmaması anlamından e, söylüyorum bunları. Çünkü bazı soru işaretleri olabiliyor. Normaldir dediğim gibi. Ve e, benim attığım link üzerinden son derece basit bir şekilde aslında başvurunuzu yapabilirsiniz. İşte gideyim uygulamayı indireyim vesaire vesaire, bunlarla eğer uğraşmak istemiyorsanız linki e, ben bırakıyor olacağım. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz Revolut için. Evet, bugünlük aslında bahsetmek istediğim bunlardı. Bence bu iki konu e, hayatınızı e, biraz ne, bir nebze olsa, hani Bitcoin tarafı eğer ilginiz varsa o ayrı ama özellikle Revolut tarafı hayatınızı e, kesinlikle kolaylaştıracaktır. Ben kefilim yani, kendim de kullanıyorum. Ailemle beraber herkes kullanıyor benim çevremde. O yüzden e, bunları sizle de paylaşmak istedim. Bugünün video konusu buydu. Umarım beğenmişsinizdir ve faydalı bulmuşsunuzdur ve umarım e, kullanmaya da başlarsınız ve gerçekten faydasını da görürsünüz. E, beğendiyseniz videoyu beğen butonuna basmayı unutmayın. Sorularınız varsa her zamanki gibi yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.